Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yulaflı, çikolatalı ve cevizli bir kurabiye yapıyoruz. Bu lezzetli tarifimi kısa sürede yediden yetmişe herkes yapabilir. Yedikçe kendinizi durduramayacağınız bu güzel tarifin gelin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımıza ilk olarak yüz gram margarin alıyoruz. Daha sonra bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, bir su bardağı yulaf, bir çay bardağı ceviz. Benim içerisinde birkaç tane badem de var. Burası tercihe kalmıştır. İstediğiniz kuru yemişi ekleyebilirsiniz. Daha sonra çikolata ekliyorum. Benim birazcık beyaz çikolatam vardı. Birazcık damla çikolatam. İkisini birlikte eklemek istedim. Daha sonra bir su bardağı unumu ekleyip bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Güzel bir şekilde yoğuracağım. İç malzemesine eklemiş olduğumuz çikolata evde bulunan herhangi bir çikolatayla olur. Kuru üzüm de ekleyebilirsiniz. Kuru üzüm de çok güzel yakışıyor. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde yoğuracağım. Yoğurma işlemine başladıktan sonra malzemeler ilk olarak birbirini tutmuyor gibi gelebilir. Bu sizi hiçbir şekilde korkutmasın. El ısısıyla tereyağı eridikçe, güzelce karıştırdıkça güzel bir kıvam ortaya çıkacak. Gördüğünüz üzere kıvamı yavaş yavaş oluşuyor. Nazik nazik güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Videomu buraya kadar izlemişseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Tariflerimi yapınca mutlaka olumlu ya da olumsuz düşüncelerinizi yorum yaparak benimle paylaşmayı unutmayın. Kurabiyemizin hamuru çok güzel bir şekilde toplanmaya başladı ve ele yapışır bir şekilde. Bu kıvam çok iyi bir kıvam. Yağlı kağıt serili olan tepsimizin üzerine kurabiye hamurumuzdan bir kaşık yardımıyla ceviz büyüklüğünde parçalar alıp koyuyoruz. Tepsimizde aralıklar olsun çünkü pişme aşamasında birazcık kendini salacak, birbirine yapışmaması için aralıklı olarak koyuyorum. Boyutu size kalmış. İster dev kurabiyeler yapabilirsiniz, ister daha da minik yapabilirsiniz. Ben orta şekilde yaptım. Bunlar birazcık daha yayılınca tam kıvamında olacak. Tariflerim yıllardır yaptığım tariflerdir. Hiçbir şekilde sizi şaşırtmaz. Güvenerek yapabilirsiniz. Bu platformda daha yeniyim ben. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim.
Kurabiye hamurumu yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye kaşık yardımıyla güzel bir şekilde sıraladıktan sonra üzerlerine damla çikolata koyuyorum. Daha sonra pişmesi için yüz elli derecede ısıtılmış fırında otuz dakika kontrollü olarak pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim çok güzel bir şekilde pişti. İlk on beş dakika altlı üstlü pişirdikten sonra on beş dakika sonra üst ayarını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi dokusu çok güzel. Sadece altını kızarttım. Üzerini kızartmamaya dikkat edin. Böyle daha hoş, daha güzel gözüküyor. İnanın yedikçe kendinizi durduramayacağınız bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerinizi yaptıktan sonra ağzı vakumlu herhangi bir kapta veya cam kavanozda ağzı kapalı bir şekilde buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ben şimdiden kahvemin yanına iki tane kaptım bile. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.